Herkese merhabalar. Bugün size yoğurt makinesinde nasıl yoğurt yaptığımı göstereceğim. Günlük süt kullanacağım. Artık sütçüm bir süredir süt getirmiyor. O yüzden günlük süt kullanıyorum. Hazır marketlerde kullanılan günlük süt kullanıyorum. Bu da yoğurt mayam. Daha önce yapmıştım böyle. Her bir litreye bir yemek kaşığı daha önce söylemiştim. Mayamızı koyuyoruz. Günlük sütümüzün oda sıcaklığında olması gerekiyor. Buzdolabından da çıkarabilirsiniz. Ben buzdolabından çıkardım. Yaklaşık böyle bir saat falan oldu. İşte bu yoğurt makinesinin avantajı sıcaklığı kendisi ayarlaması. O yüzden yoğurt yapmayı bilmiyorsanız ve makineniz varsa gayet güzel bir yöntem yoğurt makinesinde yoğurt yapmak. Önce güzelce çırpıyorum. Daha sonra biraz ilave ediyorum. Güzelce çırpıyorum. Benim yoğurt makinem 2 litre süt alıyor. Diğerini de ilave ediyorum. Ve güzelce çırpıyorum. Evet, şimdi bunu kabıma artık ilave edeceğim. Dökmesi kolay olsun diye ben tekrar bu kaplara koyuyorum ki boşaltırken daha kolay oluyor. Evet, diğer kabımı da ilave edeceğim. Şu an makinenin kendi kaplarını kullanıyorum. Şu şekilde. Bu da süzme yoğurt aparatı. Ben çok fazla yaptığım için şu şekilde kaplarda kullanabilirsiniz. Makinenizin sığan herhangi bir cam kapta kullanabilirsiniz. Şimdi artık bütün sütlerimi bu kaplara boşaltıyorum. Tam 2 litre alıyor benim makine. Normal sütle de kullanabilirsiniz makineyi. Yani ısısını ayarlamanıza gerek yok. Daha önce yaptığım yoğurt videolarında izleyebilirsiniz. Bütün sütlerimi boşalttım. Şimdi kapağını kapatıyorum.
Ve makinemi açıyorum. 8 saatten başlıyor. Ben 7 saatte uygun görüyorum ve başlatıyorum. Kendisi bittiği zaman zaten bize alarm verecek. Ondan sonra da buzdolabında kaldıracağız. Yoğurtlarımız şu anda hazır. Makineden çıktıktan sonra bir gün boyunca ağzı açık vaziyette buzdolabında beklettim. Bakın gayet güzel. Taş gibi yoğurdumuz oldu. Şimdi bunların kapaklarını kapatacağım. Süzme yoğurdum içinde. Böyle ters çevireceğim. Suyu süzüldükten sonra süzme yoğurdum da hazır. Hepsinin kapaklarını kapatıyorum. Hepinize afiyet olsun. Yorumlarınızı bekliyorum. Abone olmayı unutmayın lütfen.